Herkese selamlar. Kocaeli Üniversitesi ElectricCar Kulübü dördüncü ana görevlerde ikinci örneklerdeyiz. İki tane sorumuz var. Birinci sorumuz, klavyeden girilen sayıya kadar toplama işlemi yapan programı while döngüsüyle yapın. Ana fonksiyonumuzun içerisinde ee, bir ne değeri belirliyoruz. Klavyeden gireceğiz bunu. Sıfır eşitledik. While döngüsü için bir tane i değeri belirliyoruz. Bir de toplama için e, değer e, belirliyoruz. Sıfır eşitliyoruz çünkü toplaya toplaya gideceğimiz için karışıklık olmasın diye. Sonra bu sayımızı klavyeden alıyoruz. Scanf fonksiyonuyla ampersand'ı unutmadan alıyoruz. Sonra while döngüsüne sokuyoruz. While döngüsü i büyük eşittir n. N klavyeden girdiğimiz sayıydı. İ'ler ise e, sıfırdan başlatacağız. İ'yi bir bir arttıracağız. While döngüsünde eğer şurayı yazmazsak sonsuz döngüye giriyor. Sürekli çalışıyor. Bunu arttıracağız. Bir bir arttıracağız. sıfır, bir, iki, üç diye bakacak. on sayısı sıfırdan, işte sıfır sayısı ondan küçük. bir küçük, iki küçük ondan, hep böyle bakacak. Sonra toplama fonksiyonumuz var burada. Bir tane toplama şeyimiz var. Kodumuz var. Toplama artı eşittir i. Ee, şunu şey olarak da yazabilirdik. Toplama eşittir toplam artı i diye de yazabilirdik. Böyle yaptık kısa yoldan. Ee, sıfır artı sıfır sıfır. İ'miz bir oldu. bir artı sıfır sıfır. İ'miz iki oldu ama yeni toplamımız birdi. bir artı iki üç. Ve toplaya toplaya gidecek. on sayısına kadar toplayalım mesela. birden, birden ona kadar toplayalım. N çarpı n artı bir bölü iki diye bir formülümüz vardı matematikte. Onu kullanacağız. on çarpı on bir bölü iki. yüz on bölü ikiden elli beş çıkacak mesela. Hop elli beş. Mesela bilgisayarın yapabileceği, bizim yapamayacağımız çok zor olan bir tane yapalım hemen. Hemen beş yüz. Hemen buldu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz sıfır ile yüz arasındaki tek sayıları bulan programı while döngüsüyle yapın. While döngüsü istemiş, istemiş bizden. Hemen ana fonksiyonumuz içerisinde e, tam sayıyı bire eşitledik. Neden? Çünkü bir, iki arttır arttıra gireceğiz. bir, üç, beş, yedi diye gideceği için tek sayılarımızı görmüş olacağız. While döngüsünde işte sıfır ile yüz arasında olduğu için e, i, i küçüktür yüze kadar yaptık. yüze eşitlemedik. doksan dokuza kadar bakacak yani. Printf e, yüzde d'mizi koyduk yine. Buradaki i sayılarımızı yazdırıyoruz. Biz i'leri iki iki arttırdığımız için bir, üç, beş diye e, yazdıracak ekrana. E, ters slash n'i koyduk çünkü alt alta yazsın. Yan yana yazdığımızda e, seçemeyebiliriz. Alt alta görebiliriz her şeyi. Hemen derleyelim. Şurada hata yapmışız çünkü i'yi koymayı unutmuşuz. İ'yi koymayı unutmuşuz. İ'yi kullanmışız ama tanımlamamışız. Şimdi oldu. F on bir compile and run. Çalıştırıyor. Birazcık yavaş ama çalıştırdı. Gördüğünüz gibi bir, üç, beş diye gitti. doksan dokuza kadar tek sayıları buldu. Bunun bir yapımı daha var. O da şöyle. Onu da hemen yazacağım. If döngüsü kullanarak yapacağız. Mod alacağız. ikiye bir kalırsa diye göreceğiz. Hemen onu yazıp da geliyorum.
Diğer yazımı da şu şekilde yine e, tam sayı belirledik. İ değerinde bire eşitledik. Yine e, i sayılar işte yüzden küçük, sıfır ile yüz arasında yapacağımız için baktık. Bir tane süslü parantezimizi açtık. İçine eğer döngüsü, if döngüsü koyduk. Bu i sayılarımız ikiye bölündüğünde kalanı bir veriyorsa, mesela bir ikiye bölündüğünde bir verir ya da üç ikiye bölündüğünde kalanı bir verir. Bunları tek tek bana yazdır. Printf işte yüzde d ile i yazdırdık. Şuradaki şu i artı artımızı while döngüsünün süslü parantezin içine, e, if döngüsünün içine yazarsanız sadece bire bakıyor. bire bakar tabii ki de. Çünkü sadece o süslü parantezin içindekini yapar. Ama while döngüsünün içine yazmamız gerekiyor bu i artı artıyı. Bir bir arttıracağız. Her değere bakacak. Her değere baktığında da buluyor bir, üç, beş, yedi, dokuz diye. Yeniden compile and run yaptık. bir, üç, beş, yedi, dokuz, yedi, doksan dokuza kadar buldu. Bu kadar. Teşekkürler.